Herkese selam. Bugün sizlerle beraber XRP'nin 2025 senesinde yapabileceği all time high seviyelerinden ve kısa vadede bizleri gerçekten ilgilendiren SEC davalarındaki bazı gelişmelerden sizlere bahsetmek istiyorum. Bütün bu güncellemelerimi kaçırmamak için lütfen videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim sizlere. Video geçmeden önce o zaman sizlere bazı hatırlatmalar yapmak istiyorum. Videolarıma attığınız beğeniler benim için gerçekten çok değerli. Videolarıma attığınız beğeniler sayesinde diğer insanların da karşılarına çıkıyor videolarım. Bu yüzden eğer hoşunuza gittiyse videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın ve bu tarz güncellemelerimin devamından da haberdar olmak için kanalıma abone olup çanları açabilirsiniz. XRP hakkında bazı önemli gelişmelerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle 4 saatlik zaman diliminde şu anda XRP'nin burada 2 dolar 50 sent seviyesindeki destek seviyesini çok sıkı bir şekilde tuttuğunu görebiliyoruz. XRP açıkçası benim fiyat bakımından en güçlü gördüğüm altcoin'lerden bir tanesi. Fiyatın marketin genel anlamda güçsüz olduğu dönemlerde bile XRP'nin buradaki destek seviyelerine çok iyi tutunduğunu görebiliyoruz. Evet, burada 2 dolar seviyesine kadar geri düştüğü bir dönem oldu ancak bunu bütün altcoin'ler yaşadı. Bence XRP diğer altcoin'lerden çok daha iyi bir şekilde tutundu ve burada şu anda kendi fiyatını stabilize etmeye çalışıyor. En azından belli bir seviyeye kadar. Şu anda XRP'nin kısa dönem içerisinde ben 2,5 dolar seviyesi ve 2 dolar 75 sent seviyesi arasındaki bu iki seviye arasında bir sürede gidip gidip gelebileceğini düşünüyorum. Eğer önümüzdeki hafta açılışı, yani pazartesi açılışları beklediğimizden kötü gelmezse ben XRP'nin önümüzdeki hafta buradaki destek seviyesini kaybetme ihtimali olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Burada CoinMarketCap üzerinden XRP'nin 7 günlük hacmine baktığımızda aslında 24 saatlik hacimlerinin burada 5,5-6 milyar dolar seviyelerini gördüğünü görebiliyoruz. Bugün hafta sonu olduğu için hacimlerin düşük olması gayet normal. Ancak hafta içi bu seviye 5 milyar 6 milyar dolar seviyelerine kadar ulaşıyor 24 saatlik hacmi. Bu açıkçası bizler için gerçekten güzel rakamlar. XRP'nin güzel bir hareket yapabilmesi için yeterli olabilecek mi? Bunu bize zaman gösterecek. XRP'deki teknik açıdan güzel ve güçlü fiyat hareketlerini görebiliyoruz. Ancak sadece teknik açıdan değil, XRP'yi ilgilendiren önemli haberler de bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Coinbase ve SEC arasındaki davanın artık bitmiş olması. Bu bizler için gerçekten güzel bir haber. Gerçekten umut verici bir haber. Çünkü bildiğiniz üzere XRP ve SEC arasında da bir dava süre geliyor yıllardır ve artık XRP'nin de SEC davasında yavaş yavaş sonlara geldiğimizi tahmin edebilecek kıvama gelmiş durumdayız. Tabii ki de bu davanın sonucunu bizi zaman gösterecek. Ancak bu bizler için gerçekten pozitif, umut verici bir haber olduğunu da söyleyebilirim. Videoya devam etmeden önce sizlere Bybit borsasından da bahsetmek istiyorum. Bybit borsasında XRP'de dahil olmak üzere aklınıza gelebilecek bütün altcoin'leri hem kaldıraçlı hem de spot bir biçimde değerlendirebilirsiniz. Ancak Bybit'in güzel özellikleri bunlarla sınırlı değil. Aşağıda benim bağlantıma Bybit borsasına kayıt olduğunuzda kayıt olur olmaz hoş geldiniz 50 dolarlık bonusunu ve daha sonra yaptığınız depozite de bağlı olmak üzere 5000 dolara varan depozit bonuslarından faydalanabilirsiniz. Bybit borsası şu anda piyasadaki en yüksek katılım bonuslarını ve en düşük işlem kesinti ücretlerini uygulayan borsa konumunda. Ben de uzun bir süredir Bybit borsasını kullanıyorum ve sizlere tavsiye edebilirim. Evet, burada XRP hakkında konuşmaya devam edersek açıkçası sizlere XRP'nin fiyat bakımından güçlü bir pozisyonda olduğundan zaten bahsettim.
Burada daha yüksek zaman dilimlerine geçersek de önemli bir şey göstereceğim sizlere. Burada XRP'ye günlük grafikte baktığımızda aslında all time high seviyesinin gerçekten çok yakın bir fiyat seviyesinde bulunduğumuzu söyleyebilirim. Birçok altcoin Aralık ayında ve Ocak ayında yaptığımız bu all time high seviyelerinden veya tepe noktalarından şu anda fiyat bakımından gerçekten uzak bir konumda olsa bile XRP bunun karşısında duruyor. Bitcoin'den sonra gelen en güçlü coin grafiklerinden bir tanesi sahip olduğunu da söyleyebilirim sizlere. Burada 2025 senesinde XRP'de yeni bir all time high seviyesi yapma beklentim bulunuyor. Bence kesinlikle özellikle markete güzel bir momentum girerse veya XRP'ye güzel bir momentum girerse, özellikle SEC davasından güzel bir haber gelirse ben XRP'nin ilk olarak 5 dolar seviyesini, daha sonra ise boğa marketin en üst seviyesinde 8-9 dolar seviyelerini görebilme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de bunlar benim kendi düşüncelerim. Sizler de XRP hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ben XRP'yi gerçekten uzun bir süredir kanalda sizlerle beraber konuşuyorum ve elimdeki sürekli XRP miktarını arttırmaya çalıştığımı söyleyebilirim. Bana kalırsa potansiyeline henüz ulaşamamış bir coin. Bu yüzden benim beklentimin de büyük olduğunu söyleyebilirim. Sizler de yorumlara XRP hakkındaki düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bugün bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.